Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fırın olayını ben şöyle yapıyorum. Fimak fırın üst yüz doksan, alt yüz altmış, dokuz dakika. Sizin dönerli ya da konfeksiyonlu fırınsa yüz yetmiş derecede atabilirsiniz. Dolgu olayını ben kaynatma yapıyorum. Siz eğer isterseniz hazır dolgulardan kullanabilirsiniz. Toffee olanlar gayet güzel yakışıyor. Batırdığım çikolata ise elli beşlik sütlü kuvertür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.